altı nokta iki kilometre var, bin sekiz yüz buluruz abi o zaman.
Toprak görmemiş viskiden gayrıya, dudak sürtmemiş ömür boyu serçe bile
Ah adam ya, görüyor musun?
Step oldu, step oldu.
vurmamış. Ne oldu?
Ne oldu lan?
Bakıyor öyle o.
<laughs>
Viskiden gayrıya dudak sürmemiş diyorsun. Devam.
Güzel türkü ya, değil mi? Şimdi, şimdi baştan bir çalacağım ben.
De, devam devam. Bir çal bakalım.
Beni vuracakmış <laughs> bak, çok güzel ya. Elleri, elleri çatlamış, ayı irisi, ayı irisi, sen bizim köylerden geç hele hele, sen bizim köylerden geç hele hele.
Ben geç hele hele.
Köylüden yanadır, toprak görmemiş, toprak görmemiş, viskiden gayrıya dudak sürmemiş, ömür boyu serçe bile vurmamış, beni vuracakmış, bak ite hele, beni vuracakmış, bak ite hele, beni vuracakmış, bak ite hele.
Dudak sürmemiş. Bak ite hele. Bak ite hele.
Kayaların yosunu, sevdiğim güzel hasını, kayaların yosunu, sevdiğim güzel hasını, küçüğünü sen al, ben de anasını.
Sonu sevdim güzel hasını. Bak ya.
Yandım şeker olan, yandım bekar olan, anasına darılmış, damla yatan olan.
Babo!
Şurası da var. Merak ettim. Kanki devam edelim.
Daha çok gidiyor o ya.
Dur hadi burayı da yapalım. Hadi. <laughs> Çok güzel sözleri.
Parça parça gidiyor bakalım.
Sözleri güzel değil mi?
Güzel.
Güzel yani.
Yani
En güzel aslında söylenen şarkılar, şey, Türklerden bir tanesi.
aynen.
Evet abi. Ben deyiş çok severim. Aynen. Biraz daha nameli söyleyelim. Mesela şey. Yükünü Mısır'dan Bağdat'a ilet, Yemen ülkesinden müşteri göz at, mülkün sahibiyle hesabın düzelt, Mührü şahtan damga al gel berberi, mührü şahtan damga al gel berberi dost.
Mülkü sahibiyle hesabın düzelt. Mührü şahtan da gel beri. Mührü şahtan da gel beri.